Birazcık endişeli. Eşinin rahatsızlığı nedeniyle Icardi'nin gelmeyeceği, transferin yattığı yönünde bir takım düşünceler insanların aklına geliyor. Bir takım e, düşünceler öne sürülüyor e, ve bunların e, gerçek olduğu iddia ediliyor ama böyle bir şey yok. Hemen e, bu programın başında belirtmekte fayda var. Icardi geliyor. Icardi yarın akşam geç saatlerde ya da hafta sonunda cumartesi günü İstanbul'da olacak. Seyahatini Galatasaray organize ediyor. Daha önce defalarca kez Icardi konusunda Galatasaray'ın e, transferde problem yaşamadığını söylemiştim sizlere. E, transferde problem yaşamadığını teyit ettim. Ve e, Icardi'nin e, bu hafta gelmesini bekliyordum ve, ve e, on gün önce söylediğim, e, yaptığım yayında on gün içerisinde bu transfer netleşir demiştim. Nitekim Icardi transferi net Galatasaray için netleşti ve e, Icardi hafta sonu itibariyle muhtemelen cumartesi günü ama yarın geç saatlerde de olabilir. Seyahatini organize ediyorlar şu anda. E, gelecek ve e, sağlık kontrollerinden geçtikten sonra takıma katılacak. Ali Alma selamun aleyküm, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Aleyküm selam. Ben de size güzel bir akşam geçirmenizi dilerim. Ben de sizin için en iyi temennilerimi sunuyorum buradan. Bir kez, bir kez daha söylüyorum yeni katılanlar için yayınıma. Icardi konusunda Galatasaray seyahat organizasyonunu yaptı ve hafta sonu en geç hafta sonu Icardi'nin İstanbul'da olmasını bekliyoruz. Zaten bugün Erden Timur da Icardi ile ilgili olarak bazı açıklamalar yaptı. Icardi ile birlikte transferi bitebilecek bir başka oyuncu var mı? Ön bölgede oynayabilecek nitelikte bir oyuncu var. O da Bakambu. Bakambu ile Galatasaray anlaştı. Al Nassr kulübü ile görüşmelerini Bakambu sürdürüyor. Galatasaray bu kulüple bir görüşme yapmadı. Bakambu oradan ayrılmak istiyor. İşte e, zaten yeni transfer olmuştu oraya ama beklediğini bulamadığı için ayrılacak ve serbest statüde olursa eğer Galatasaray halihazırda bir protokol, bir prensip anlaşması yaptı e, Bakambu ile. Bu devreye girecek ve Bakambu Galatasaray'ın oyuncusu olacak. Bence de faydalı bir transfer olur. Bakambu konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor ama bir kez daha söylüyorum. Eksik olma Hacı on bir mesaj atmış, kolay gelsin diyor. Çok teşekkür ederim, size de kolay gelsin. Bir kez daha söylüyorum, Galatasaray e, Bakambu'nun kendisiyle anlaştı ama e, Bakambu henüz kulübüyle yollarını ayırmadığı için bu transferin kesin olarak bittiğini söyleyemeyiz bu dakika itibariyle. Ama önümüzdeki saatlerde bu değişebilir mi? Hatta saatleri bırakın, biz bu yayını noktaladıktan sonra beş on dakika sonra değişebilir mi? Değişebilir. Böyle bir gerçeklik var ama bir kez daha söylüyorum, Bakambu ile Galatasaray anlaştı. Asıl e, santrfor olan Icardi'yi de hafta sonu İstanbul'a getiriyor Galatasaray. Bununla birlikte Paredes çok e, önceliğinin farklı olduğunu, önce Paris Saint-Germain'de kalmak istediğini, sonra Avrupa'nın beş büyük liginden gelen teklifleri değerlendireceğini söyledi ki beş büyük liginden kasıt özellikle İtalya. E, dolayısıyla Paredes bu kadar çok nazlanınca çok naz aşık usandırır. Misali Galatasaray başka bir hedefe yöneldi. Manchester United'daki Fred şu an itibariyle çok daha güncel bir hedef Galatasaray açısından. E, Fred transferinde Galatasaray ilerleme sağladı. Eğer oyuncuyla anlaşırsa Manchester United'ı da ikna etmek konusunda problem yaşamayacağı kanaatindeyim Galatasaray'ın. Ki e, oyuncu da e, birazcık mesafeli durmakla birlikte Galatasaray'ın teklifine sıcak bakıyor. Yani mesafeli derken e, transferle ilgili sorulan sorulara e, verdiği yanıtlardan e, yola çıkarak böyle bir yorumu yapıyorum ama Fred Galatasaray'da oynamayı istiyor ve Galatasaray bu transferi bitirebilir.
<clears throat> Bence eninde sonunda Paredes'te e, çok teşekkür ederim Kenan. E, eksik olma. Ege Kır abi biraz İspanyolca konuşabilir misin demiş. Gerektiğinde konuşuruz Ege. Sağ ol. E, ve selamun aleyküm, iyi yayınlar. E, hepsi gelecekleri konuşuluyor diyor. Aleyküm selam. Cimbomlu Galatasaray kalitenin adresi Özgür Sancar demiş. Çok teşekkür ederim. Şimdi şunu söylüyorum. Fred Galatasaray için bugün itibariyle Paredes'ten çok daha güçlü bir alternatif olarak duruyor. Bence de iyi bir futbolcu ve Galatasaray'da çok iş yapabilir. Özellikle orta sahada iki yönlü oynayabiliyor oyunu. Dolayısıyla Oliviera'nın yerine bence Galatasaray'ın kesin olarak bir oyuncu alması gerekiyordu. Bu ihtiyacı karşılayabilir. Ama Fred'le birlikte Paredes'in de ben eninde sonunda fikrini değiştireceğini ve Galatasaray'a gelmek için e, bu sefer kendisinin gönüllü olacağını düşünüyorum. Yani kendi iradesiyle Galatasaray'a gelmek isteyeceğini beyan edeceği kanaatindeyim. Çünkü İtalya'dan beklediği teklifleri bulamadı. Bulabileceğini de sanmıyorum bundan sonraki aşamada. E, Fred gelsin Paredes daha iyi diyor. Acı on, e, doğru söylüyorsun. E, yani çalışkan ve dinamik bir oyuncu. O bakımdan e, Fred'in ben e, Galatasaray'a gelme ihtimalinin yüksek olduğunu ama eninde sonunda Paredes'in de e, Galatasaray'a gelmek istediği yönünde bir beyanda bulunacağını, e, Galatasaray belki bu noktada onu bu süreçte ikna edemedi ama kendisinin Galatasaray'a gelmek için e, önümüzdeki süreçte e, talepte bulunacağını düşünüyorum. Niye böyle konuşuyorsun diyecek olursanız, çünkü İtalya'dan beklediği teklifleri alamadı. Luis Enrique yönetiminde de Paris Saint-Germain'de kalma olasılığı yok. Suudi Arabistan'dan teklif gelirse yüksek paralarla onu kabul edebileceğini söylemiş menajerlerine ama ben oradan da Paredes için çok yüksek teklifler geleceğini sanmıyorum. Suudi Arabistan'dan e, gerçekten ismi çok büyük futbolcular ve gerçekten e, ön bölgede iş yapabilecek, yani forvet niteliğinde e, gol atabilen, e, oyunu değiştirebilen oyunculara çok büyük paralar veriliyor. Bu gerçeği de göz ardı etmemek lazım. Herkese öyle büyük paralar verilmiyor. Dolayısıyla Paredes'in eninde sonunda Galatasaray'a muhtaç kalacağını düşünüyorum ben ama o dönem itibariyle Galatasaray onu ister mi? Bu soru işareti. Şimdi e, Yunus Akgün'le ilgili gelişmeyi aktarmıştım. Menajerine dört tane takım ulaşmış, Necdet Ergezen'e ve Yunus Akgün'ü transfer etmek istediklerini söylemişler ama e, şu ana kadar bu dört takım, iki tanesi Fransa'dan <clears throat> resmi bir teklif yapmadı Galatasaray. Resmi teklif yaparsa e, Yunus Galatasaray kabul ediyorsa gitmekten yana, e, çünkü daha fazla şans bulmak istiyor. Avrupa'ya gitmek istiyor. Daha önce de Belçika'da oynama ihtimali vardı. Anderlecht'e transferi söz konusuydu vesaire. O dönem itibariyle gidemedi. E, bence Yunus Akgün e, ayrılma olasılığı olan oyunculardan bir tanesi ama Erden Timur'un e, söylediğinde dikkate almak lazım. Ayrılma olasılığı olan iki tane oyuncumuz var. Onlardan bir tanesi Sacha Boey, bir tanesi de Nelsson diyor. Ama biz onların da takımda kalmasını istiyoruz diyor. Çünkü e, takımda kalmaları büyük bir önem arz ediyor. E, öyle Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarının e, hafife alınır tarafı yok. Şakaya gelmez. Hasan iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim Hasan.
E, çünkü Şampiyonlar Ligi maçları gerçekten e, ön eleme maçları öyle rakiplerin e, kuvvetsiz olduğuna bakmayın, zor geçecek e, ve tehlikeli e, zamanlar bunlar. Yani erken zamanda e, sezon öncesi Temmuz ayında maç oynayabilmek zor, zor. Rakibiniz kim olursa olsun ki Zalgiris fizik gücüne dayanarak oynayan bir takım. Dolayısıyla Galatasaray'ın kadrosunu koruması lazım. Full performans, en iyi oyuncularıyla çıkması lazım. Şampiyonlar Ligi'nde gruba kalmak çok büyük bir önem arz ediyor. Galatasaray gruba kalırsa bir kere itibarını perçinleyecek. İkincisi otuz milyon euronun üzerinde sıcak para elde edecek. Hem maddi hem de manevi açıdan büyük bir kazanç olacak Galatasaray. O bakımdan Sacha Boey ve Nelsson'un da satılmaması gerektiği kanaatindeyim ben. E, şahsi fikrim bu yönde. E, bununla birlikte e, Galatasaray'ın başka başka transfer hamleleri de olabilir ama öncelik Angelino. Angelino'nun lisansı çıkartıldı. Resmi maçta oynayabilecek. Yani eğer Okan Buruk şans verirse ön eleme maçında oynayabilecek. E, ayrıca e, ön bölge için e, düşünülen bir başka alternatif de Bakambu. Sözlerimin başında söylediğim gibi Bakambu ile de anlaşma sağlandı. Bakambu da yetiştirilmeye çalışılıyor. Eğer kulübü Al Nassr'la sözleşmesini feshederse bence çok iyi bir opsiyon. Özellikle de e, yani Villarreal'de oynadığı e, versiyonuyla, Villarreal'de gördüğümüz versiyonuyla oynayan bir Bakambu varsa Galatasaray'ı gerçekten çok taşır ve Icardi ile de birlikte oynayabilir. Kerem Demirbay performans açısından sorunlar yaşadı geçtiğimiz dönemde. Kerem Demirbay e, bir önceki sezon gösterdiği performansıyla oynayan Kerem Demirbay olursa Galatasaray'ın işine yarayabilecek bir futbolcu. Transferinde Galatasaray çok ısrarcı değil. Öncelik olarak da görmüyor Kerem Demirbay transferini. Daha önce söylediğim gibi zaten kulübü de çok yüksek bir para e, istemişti ama Kerem Demirbay Galatasaray'da oynamayı çok istiyor. Eğer çok uygun koşullarda oradan çıkabiliyorsa, Bayer Leverkusen'den çıkabiliyorsa Galatasaray bir yerli alternatif olarak Kerem Demirbay'ın transferini düşünebilir. Ee, Ama Kerem Demirbay son sezon itibariyle Galatasaray'ın ihtiyaçlarını bütünüyle karşılayabilecek nitelikte bir oyuncu olduğunu olduğu izlenimi bırakmadı. Fakat potansiyeli var mı? Var. Ee, Büyük bir potansiyele sahip ama futbolcunun geçmişi ya da potansiyeline yatırım yaparak transfer operasyonları gerçekleştirilmiyor. Futbolcunun son durumu çok büyük bir önem arz ediyor. Kerem normalde bütün meziyetlerini sahaya yansıtsa, oyun sürekliliği açısından problem yaşamazsa Galatasaray elbette ki faydalı olabilir ama geçen sezon kötü bir dönem yaşadı. Dolayısıyla Galatasaray'ı düşündüren, şu an Galatasaray'da teknik heyeti ve yöneticileri düşündüren temel problem bu. O yüzden bence çok da fazla ısrarcı olmuyorlar. Leverkusen'in de tabii fiyat konusunda daha esnek davranması lazım. Öyle söylenildiği gibi beş milyon eurolar falan değil, daha da aşağıda ama Galatasaray minimum maliyetlerle bu transferi gerçekleştirmek istiyor. Galatasaray'ın elinde Morutan gibi önemli bir seçenek var. Kampta gösterdiği performansa yeni bir transfer olarak değerlendiriliyor ama bugün öğrendim, <clears throat> kampta en iyi performansı teknik heyete göre en iyi performansı gösteren futbolcu Nicolò Zaniolo. Zaten böyle olması da normal. Nicolò Zaniolo maç eksiğini de gider, gideriyor ve geçtiğimiz sezon e, sonradan oyuna giren hamle oyuncusu olarak değerlendirilmişti. Bu sezon hiç kuşku yok ki Galatasaray'ın değişmez oyuncusu olacak. Bazen Mertens'in oynadığı bölgede, bazen sağ kenarda, belki de bazen santrfor pozisyonunda göreceğiz onu. <clears throat> Dolayısıyla Nicolò Zaniolo'yla birlikte en iyi oyuncu oymuş kampta performans açısından. E, pek çok oyuncu çok iyi çalıştı ama e, Morutan'ı da unutmamak lazım. Morutan'ın bu performansı e, Galatasaray'da bazı e, transfer hamlelerini etkileyebilir. Onlardan bir tanesi Rashica. Rashica için biliyorsunuz Norwich City yüksek bir rakam belirlediği için Galatasaray pazarlıkta birazcık geri durdu. Teklifini yaptı ve çekildi. Beklemeyi de düşünüyor. Elbette ki e, Galatasaray'da oynamayı çok istiyor. istiyor. Yani Morutan, e, düzelterek söylüyorum, Rashica e, Galatasaray'da olmak istiyor ve Galatasaray'la devam etmek istiyor. Bu önemli bir faktör ama bütünüyle transferi değiştirebilecek, etkileyebilecek bir faktör değil. E, Galatasaray'da e, oynamasını sağlayacak şey Norwich City ile anlaşmaktır. Norwich City ile şu anda pazarlıklar durmuş durumda. E, Galatasaray birazcık mesafeli yaklaşıyor onların taleplerine karşı. Daha böyle makul ücretlerle, yani taksitlere bölünerek ödenebilecek beş ya da altı milyon civarında bir e, ücretle Galatasaray bu transferi bitirmek istiyor. Ama e, olmazsa da elinde Morutan var. E, sağ kenarda oynatabileceği e, Zaniolo var. Barış Alper oynuyor o mevkide. İşte Yunus'un e, takımda kaldığını, şu an itibariyle takımda olduğunu düşündüğümüzde çok alternatif var. E, ama Morutan'a çok iyi bir teklif gelir ve Galatasaray bunu değerlendirirse e, oradan kazanacağı parayla Rashica'nın transferini finanse edebilir. Özetle şunu söylüyorum. Rashica transferi konusunda Galatasaray aceleci değil, öncelikli bir transfer değil. Öncelikli olarak santrforunu ve ikinci santrforunu bulmak istiyor Galatasaray ki bunu başardığını düşünüyorum. E, zaten e, sol bek geldi Angelino. Bu arada Özgür abi A Spor'da kovulan yorumcu için fikrin ne diyor? Vallahi hiçbir fikrim yok. Yorum da yapmak istemem. Hiç de beni ilgilendirmiyor ondan sonra. Dolayısıyla yorum yapmak istemiyorum ama başka bir sorun varsa memnuniyetle yanıtlarım. E, dolayısıyla Galatasaray Rashica transferinde birazcık daha ağır ilerlemek istiyor ama Rashica'nın e, iradesi belli. Zaten eşi Türk biliyorsunuz. Türkçeyi çok iyi konuşuyor. E, ve e, Rashica e, bu iradesini sonuna kadar taşırsa Galatasaray'da oynayabilir ama bu hemen gerçekleşebilecek bir transfer değil. Belki Ağustos ayına sarkabilecek bir transfer operasyonu olarak gözüküyor. Bahsettiğim nedenlerden ötürü Morutan'a da gelebilecek teklifler var. Galatasaray e, belki Morutan'ı da iyi bir paraya e, elinden çıkartabilir ama e, eğer e, gerçekten oynayabileceğine ve on biri zorlayabileceğine kanaat getirmişse Okan Buruk, ki performansı iyiymiş, Morutan geniş kadroda da yer alabilir. Bu defa e, üzülerek söylüyorum, Rashica'nın transferi bence rafa kalkacak. Şimdilik aktarabileceklerim bu kadar. E, Fred konusunda